Salam əziz izləyicilər, əziz qardaşlar. Xoş gördük hər birinizi. Əziz qardaşlar, buyurun baxın, bax belə 60 baş bilinci qarına. Təmiz çatallar zinsi, dəvə, qulaq, turna, boğaz. Qoçun alınmış, şehlər satılır. Buyurun baxın əziz qardaşlar. Heyvanlardan maşallah olsun göz qabağından da görürsüz. Biri-birindən gözəl heyvanlardır. 60 baş heyvandır. Deməyə olarlar ki, hamısı qoşdan çıxıb. içinde de 4 tane gosu var daimi bunun içinde. Ne kadar kosa gelanı var hamısı koştan çıkın. Buyurun bak. dün boz şere. Böyle 60 baş heyvanlarız kardeşler. <laughs> Ünvan da beyle kan rayon. Bunlara bakın ay maşallah. Ay maşallah. Durna de durna. Böyle bunlar. Nerede? Böyle 60 baş hayvan hazırlamıştı. Böyle tam etrafını seçerim bak. Ağ gaz de ağ gaz. Onlara bakın. Ay maşallah. Hey ha. Göster ne bu var. Süper. Dört tane de içinde erkek var. Erkeklerin kıymeti başka. Bunlar böyle çom götüren olsa erkekler razılaşma olar. Ama koyun boyları.